kaymakam kardeşlerime bir tavsiyede bulunacağım. Şu anda kış mevsimindeyiz. Yeri geldiği zaman icabında kömür ihtiyacı olanlar mı var? Daha önce de bunları söyledim. Sizler şoförün yanına oturmalısınız. Onunla beraber kömür ihtiyacı olanlara adeta kamyonla, kamyonetle kömürü bizzat kendiniz götürüp teslim etmelisiniz. Gıda ihtiyacı olanlar mı var? İcabında kamyon, kamyonet neyse onunla gidip onların o gıda ihtiyaçlarını bizzat teslim etmelisiniz. Ki bununla adeta sizler bir Hazreti Ömer misali o kapıları çalıp işte kaymakam filanca geldi, sizlere böyle böyle duydum ki kömür ihtiyacınız var, kömürünüzü getirdim. Duydum ki gıda ihtiyacınız var, gıdanızı getirdim. Duydum ki evde çocukların giyecek ihtiyacı var, giyeceğinizi getirdim demelisiniz. İşte bu kaymakam sevgili kardeşlerim unutulmaz. Ve bu dalga dalga bu o ilçede yansır.